AKINSOFT E Ofis Network Admin bölümü. Öncelikle e-Office programımızda Network Admin seçeneğini tıklayalım. Ardından ilk olarak bilgisayar kaydı oluşturmaya başlayalım. Bunun için bilgisayar kayıtları alanını tıklayalım. İş yerinizde bulunan bilgisayara ait bilgiler gerekli alanlara doldurulduktan sonra Kaydet butonunu tıklamanız yeterli olacaktır. Bu bölümde eğer yerel ağ içerisinde OfficeMessenger programı e-Office tabanlı olarak diğer client bilgisayarlarda kurulu ise bu bölümden client bilgisayarların sistem bilgilerini sistem bilgisi al butonuna basarak sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde donanım kontrol butonuna basıldığında client bilgisayardaki donanım kontrolünü de yapabilirsiniz. Bilgisayar lokasyonları alanını tıklayarak bilgisayarlarınızı özelliklerine göre sıralayabilirsiniz. Bunun için alan oluşturmayı sağlamak adına artı butonunu tıklayalım. İlgili alanı yazalım. Son olarak tik butonunu tıklayabiliriz. Yazılım kayıtları alanında ise işletmenizde bulunan bilgisayar yazılım envanterini ve hangi bilgisayarda ne tür yazılımların kullanıldığını kontrol altına alabilirsiniz. Toplu ekran izleme alanında işletmenizde kayıtlı bilgisayarların ekran görüntülerini tek bir ekrandan toplu halde izleyebilirsiniz. İzleme yapılan client'ları uzaktan kapatabilir, açabilir, reset atabilir veya log off durumuna getirebilirsiniz. Sınırlamalar bölümünde bulunan istediğiniz client'ın özelliklerini kısıtlayabilirsiniz. Ekran görüntülerini alma zamanını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bilgisayar listesi alanınızdan işletmenizdeki bilgisayarların listesini alabilirsiniz. Bu alandan da bilgisayarların sistem bilgilerine ve donanım bilgilerine ulaşabilirsiniz. Yazılım envanteri seçeneğini tıklayarak ise bilgisayarda yüklü olan ve işletmenizde bulunan yazılım lisanslarının envanterini raporlayabilirsiniz. Toplu olarak ekran izleyebildiğiniz gibi tek ekran izlemeniz için de bir alan bulunmaktadır.